Severlerle birlikte Ağrı Sosyal Akıllı Sosyal Bilgiler Defterini izleyeceğiz altıncı sınıf. Bu kitaba başlayalım. Fiyatı otuz beş T L, haberiniz olsun ve başlayalım. Burada konu anlatma şeması vardır. Konular burada anlatıyorsunuz. Defter şuraya yazıyorsunuz. Böyle böyle testlerimiz de var. Etkinliklerimiz de var ve sorularımız var. Doğru yanlış soruları, e- etkinlik, eşleştirme, soru hepsi var. Bakın yeni sınavlara hazırlık için bunlar vardır. Böyle böyle her de her konudan mutlaka vardır ve bunun matematik beş, altı, yedi, sekizinci sınıfları da vardır. Türkçe aynı, fen, sosyal aynı ve bunlar denemeleri de vardır. Ucuzdur, on liradır, alabilirsiniz ve bugünlük bu kadar bizden. Bu kitap yeni müfredata yüzde yüz uyumlu. Unutmayın, ye-, yeni nesil kazanım M E B sorular ve yeni nesil ö-, yeni nesil konu anlatım da vardır. Hadi bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir, iki, üç, dört, beş bir de beğenmeyi unutmayın ve bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sınıflar için konu anlatımı da var. Bu konu anlatım nedir? Mesela sosyal bilgilerde birey ve toplumu anlamadınız. Biz anlatıyoruz. Siz de izleyin lütfen. Ve ona da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, Allah'a emanet.